Erdal Usta iş başında. Erdal Usta iş başında. Erdal Usta. Denizcinin yemek tarifleriyle en leziz tarifler sizlerle.
Herkese merhaba arkadaşlar. Denizcinin Yemek Tariflerine kanalıma hoş geldiniz. Sizlere bugün pastane usulü cupcake tarifi vereceğim. Şimdi sevgili dostlar, cupcake tarifi için şöyle cupcake kapsüllerimiz var. Artık bu kapsüllerin büyüklüğü farklı oluyor arkadaşlar. Boyutları farklı. Ben normal boyutta şöyle kağıt kapsüller aldım. Buna ihtiyacımız olacak toz şeker, ayçiçek yağı, süt, yumurta, toz kakao, vanilya artı bir de kabartma tozuna ihtiyacımız olacak. Yapım aşamasına geçiyoruz. Yumurtamızı ilave ediyoruz. Bir de toz şekerimizi. Şimdi yumurtamızı ve toz şekerimizi kremsi bir doku alana kadar karıştıracağız. Yani krema şeklini alana kadar yumurtamızı, şekerimizi güzel şekilde çırpacağız. Yumurtamızı, şekerimizi güzel şekilde karıştırdık. Krema kıvamına geldi. Sütümüzü ilave ediyoruz. Şöyle ayçiçek yağımızı ilave ediyoruz. Yağımızı, sütümüzü ilave ettikten sonra fazla değil, yaklaşık 15-20 saniye karıştırıyoruz. Şimdi sütümüzü, ayçiçek yağımızı güzelce karıştırdık. Unumuzu ilave ediyoruz. Şöyle toz kakaomuzu. Son olarak da vanilya ve kabartma tozunu ilave ediyoruz. Yani mikserle karıştıracağız ama mikserin kısık konumda karıştıracağız. Yani çok fazla hızlı şekilde karıştırmıyoruz. Cupcake'imizin kekini güzel şekilde yaptık. Şimdi doldurma aparatına koyacağız. Aparatına koyduktan sonra kapsüllerimize eşit şekilde dağıtım yapacağız. Şöyle aparatımıza yavaş şekilde ilave ediyoruz.
Şimdi arkadaşlar aparatın kapağını kapatıyorum ve kapsüllerimizi güzel şekilde dolduracağız. Şimdi arkadaşlar kapsüllerimizi çok fazla doldurmuyoruz. Şu anlık bir yarım dolduracağız. Eğer artarsa tekrar üzerlerine azar azar ilave edebiliriz. Evet sevgili dostlar, cupcake'lerimizi güzel şekilde doldurduk. Benim ölçüm 12 adet çıktı. Tabi kapsülüne göre değişiyor. Önceden ısıtılmış 150 derecede fırında cupcake'lerimizi 15-20 dakika pişireceğim. Tabi bu fırına göre değişiyor ama 160 derecede de pişirebilirsiniz. Ben şimdi fırınıma cupcake'lerimizi atacağım. Şimdi arkadaşlar cupcake'in kremasını yapacağız. Şöyle bir derin bir kaba şöyle bir su bardağı süt, 2 yemek kaşığı pudra şekeri, 2 paket krem şanti, yani 150 gram. Krem şantimizi güzel şekilde çırpacağız. Benmari usulü erittiğimiz şöyle çikolatamızı şantimize döküyoruz. Son olarak fındık kremasını ilave ediyorum. Fındık kreması da koymayabilirsiniz arkadaşlar. Ama ben daha lezzetli olması için krema ilave ettim bir kaşık. Güzel şekilde karıştıracağız. Çok fazla çırpmıyoruz ki sertleşme yapmasın. Şimdi yeterli. Sıkma torbasını alacağım. Pişirdiğimiz cupcake'lerin üzerine güzel şekilde sıkacağım. Kremayı şöyle sıkma torbasına güzel şekilde ilave ediyorum. Evet arkadaşlar, şöyle kremasını güzel şekilde cupcake'imizin üzerine sıkıyoruz. Üzerine süs olarak şöyle çikolata parçaları ilave edebiliriz. Arzuya göre istediğiniz şekilde üzerini süslemesini yapabilirsiniz.